Şekli yavaş yavaş dolduralım. Kısa kenar iki birim, uzun kenar A birim, kısa kenar iki, uzun kenar A birim olacak şekilde tüm kenarları dolduruyoruz. Şeklin çevresini sormuştu bize soru. O zaman büyük şekil bir kare ise şuradaki küçük şekil de bir kare olmuş. Bakın dikkat edersek. Şurası da iki birim olduğu için o halde tamamı A olduğu için buraya A eksi iki kadarlık mesafe kalır. Benzer şekilde buraya iki dediğimizde uzun kenarımız A olduğu için buraya yine A eksi ikilik mesafe kalır. O halde burası da A eksi iki, burası da A eksi iki olacaktır. O halde taralı şeklin çevresi dört tane A eksi iki olacaktır. Çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliğini uygulayacak olursak dört A eksi sekiz direkt doğru cevabımız, yani D seçeneği olacaktır.